İyi akşamlar sayın izleyiciler. Bölgelere göre bomba durumuna hoş geldiniz. Bombalar tüm Türkiye'de patlayarak etkisini sürdürüyor. Doğu kesimlerde tesiri yüksek patlayıcılar sebebiyle sivil halk ölürken ulaşımda ve iletişimde aksamalar yaşanabilir. Cuma'dan itibaren patlamalar Orta Doğu'dan başlayarak yeniden mevsim normallerine çıkacak. Hafta sonu batıda yedi sekiz, iç kesimlerde ise üç dört patlama olması bekleniyor. İstanbul'da salı gününden itibaren başlayan yoğun patlamalar tüm ili etkisi altına almış durumda. Hükümetin aldığı tüm önlemlere karşı sokağa çıkan halk patlamalardan etkilendi. Cuma günü mevsim normallerine dönecek. Beklenen bir patlama yok. Ancak yine de vatandaşların önlem almasında kesinlikle fayda var. Hafta sonu ise hafta içi yaşanan ağır patlamalar unutturulmaya çalışılacak. Hafta başından itibaren önümüzdeki aya kadar bir patlama beklenmiyor. Ama yine de bir sürpriz olabilir. Patlamaları protesto etmek amacıyla sokağa çıkan halka polis gaz bombaları ile müdahalede bulunabilir. Eylem yapacak vatandaşlar gaz maskelerini yanlarına almayı kesinlikle unutmasınlar. Patlamalarda ölenlerin yakınları tepkilerini dile getirirken plastik mermilerle etkisiz hale getirilebilir. Bu yüzden bu vatandaşların acılarını yüreklerine gömmelerinden başka bir çareleri yok. Ege'de Perşembe günü halkın yoğun olduğu ve devletin güvenli olarak işaret ettiği yerlerde dolaşmamak sizi koruyabilir. Üstü açık heykeller hafif torpil etkisi yaratacaktır. Akdeniz'de yaşayanlar dikkat. Turizm her an patlayabilir. Patlama sonucu açlık ve kuraklık kapıda. Doğu Anadolu'da yaşayanlar daha çok dikkat. Yer yer yoğun bir şekilde yaşanacak patlamalar sebebiyle birçok köy yolu ulaşıma kapanabilir. Patlama Van'da bir, Hakkari'de üç, Muş'ta beş, Erzurum'da sıfır derecesinde ölçüldü. Karadeniz bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde bir patlama beklenmiyor. Ama yine de bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın kıyı bölgelerine gittiklerinde dikkat etmeleri gerekmektedir. Bölgelere göre bomba durumu izlediniz. Her nerede patlıyor ve patlatılıyorsanız. İyi akşamlar.